Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selef, geçmiş demektir. Bu ümmetin selefi, bu ümmetin geçmişi demektir. Bu ümmetin geçmişi kimdir? Birinci sırada ashab-ı kiramdır. İkinci sırada ashab-ı kiramın çocuklarıdır. Üçüncü sırada onların çocuklarıdır. Bugün yaşayanlar olarak Bizim selefimiz kimdir? Babalarımızdır. Onların selefleri kimdir? Dedelerimizdir. Selef geçmiş demektir. Ashab-ı kiram bir. Onların çocukları iki. Onların çocuklarının çocukları üç. Bu üç nesle selefi salihin denir. Yani mübarek selefimiz. Mübarek geçmişimiz demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.